Başarı ve başarısızlık arasındaki tek fark harekete geçme becerisidir. Graham Bell'den aldığımız bu sözle sizler için yardımcı, arkadaş ve yönlendirici bir defter hazırladık. Bilinçsel Motivasyon Defteri. Öncelikle noktalı yapısı odaklanmanızı ve motivasyonunuzu maksimum düzeyde tutmanızı sağlıyor. İçindeki bilgiler sizin potansiyelinizi fark ettirip etkin biçimde kullanmanızı yardımcı oluyor. Ayrıca defteri incelerken canınız mı sıkıldı? Karşınıza çıkacak olan kare kod sayesinde dilediğiniz müziği dinleyip stresinizi azaltıp rahatlayabilirsiniz. İçerisinde onlarca farklı kişiden yüzlerce farklı ilham kaynağı var. Size hangisi uyar, hangisi sizi daha çok harekete geçirir tercih sizin. Tabii ki bunlardan faydalanmanız için yapmanız gereken yaprakları çevirmek. Orijinallik mi arıyorsunuz? Bilinçsel Motivasyon Defterinde var. Bu defter başarıya giden yolda en vefalı, yardımcı ve bilgilendirici arkadaşınız olacak. Bilinçsel Motivasyon Defteri sizler için.